Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta son bir el kaldı. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah kazanırız. Tam olarak yirmi beş dakikada uğraşıyorum ve ben dün oynadım. Elmastaydım. Elmas kapmacaya gelmiştim. Elmas kapmaca ikinci şeydeydim.
Time to turn that round.
Yani ona rağmen düşünün yirmi beş dakikadır oynuyorum şu anda bu oyunu.
Now.
Belki daha bile fazla olmuş olabilir yani yirmi beş dakikadan. Bizim kulüp şunları böylese. At karşıma ultiyi. Ya atsana ya. At da şu ultiyi, öldür de adamları. At boşa gitmesin. Öldün ama.
Great. Time
Kanka sen nereden vurmaya çalışıyorsun? Arkadaşlar, görüyorsunuz takımdan dünyanın en kötü oyuncusunu veriyorlar.
colorful demise.
Ve buna rağmen ben oynadım, yılmadım. Çalıştım, çabaladım.
You got me.
Ve sonuç yirmi beş dakikadır oyun oynuyor.
Spark. Oh, entertain. Great. Not gonna sugarcoat it.
Yeneceğiz hadi.
Very nice to meet you. In chaos, we find our true colors.
Beraber benim ultim falan kafanın canını götürüyormuş. Şimdi fark ettim, kafanın canı on iki kalmış.
Valley low.
Ya hadi be, kıramayacağım zaten. <laughs>
Sour soar.
Yeneceğiz. Bunu yeneceğiz, hissediyorum. Dur kendime can basayım şurada.
Sweet dreams are made of
Karşı ne kafasındasın sen? Ben oraya girmeyeyim diye delik açtın sen oraya.
nice to sparkle.
Aferin. Abim. Kasaya adam yaklaştırmamamız lazım. Ve son turumuzu da yeniyoruz.
Sour.
Ve şampiyonluk bizim. Bizim hakkımız. Tam kaç dakika olmuş? Tam yarım saat. Yani yirmi, yirmi sekiz dakika. Aynen. Tam yirmi sekiz dakikada bunu bir başardık.
Hiç. Bari güzel bir şey vereydin. Neyse bakın ben ne çıkardım. Bakın. Neredeydi o? Bakın. Hükümdar Rico çıkarttım. Bu emeğimiz, bu yarım saat hayvan emeğimiz için kaç saat gibi uğraştım yani toplam kaç saat olmuştur bilmiyorum. Ee, güzel bir başarı. Bunu da kazandığımıza göre hepinize görüşürüz. Gör, gör, görüşürüz.